Herkese selam. Bugün yepyeni bir Bannerlord serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Bannerlord'da farklı bir konseptte, farklı bir e, seriyle karşınızdayım. Bugün ilk defa ana hikayeden ilerleyeceğiz. Amacımız da imparatorluğu birleştirmek olacak. E, biraz araştırdım. Hiç e, seriyi şey, Bannerlord'u şey olarak oynamadım. Hani e, bu Neresdes'in budalığını araş- araştırmakla oynamadım. Biraz internetten baktığım kadarıyla e, bize iki adet yol sunuyormuş. Birisinde imparatorluğu birleştirmeyi seçiyormuşuz. Birisinde de imparatorluğu yıkmaya e, çalışıyormuşuz. Gördüğüm kadarıyla. Bizim hedefimiz imparatorluğu birleştirmek olacak. E, yeni bir sefer diyelim. Başlayalım. E, bu arada bunu bir kadın karakterle yapmayı planlıyorum. E, ismini de hemen söyleyeceğim. Dur, ismini ve yazmıştım telefona da e, araştırırken. Bir Yunan tanrıçası ismi koyacaktım. İmparatorluk seçelim. Ve şurada e, şey yapalım. Buradan cinsiyeti nereden ayarlıyorduk lan? Heh. Aynen, kadın şeklini alalım. Ee, Yunan Yunan tanrıçasından güzel bir isim ee, şey yapacağım ona. Neydi bu ya? Ben ee, Athena Athena aynen Athena. Ee, Athena koyacağım ismini de. Ee, savaş ve e, bilge tanrıçası e, olarak geçiyor. Athena. Hemen başlayalım bakalım. Ee, burada bir karakter karakterimizi oluşturalım. Ee, böyle boyu biraz daha şey olsun. Hafif ağırlı şey yapılı yapılı bir karakter olsun şöyle. Aşırı da şey olmasın da boyu da ortalama olsun. Savaşta çok zorlanmayalım. Ee, şimdi başka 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 saçını nasıl bir şey yapalım? Saç bak aslında şöyle bir şey fena olmayabilir. Böyle egzantrik bir şey mi yapsak acaba? Ya da dümdüz doğru düzgün bir şey yapalım. Çok da e, sırıtmasın. Bence şu iyi ya. Hem savaş savaş açısından da biraz daha iyi duruyor. Sesi sesi nasıl bir şey yapalım? İnce mi yapalım, kalın mı yapalım bilemedim. Çok değişiyor mu? Bak şu iyiydi ya. Şöyle. Tamam, bu iyidir, bu iyidir. Böyle bir şey yapalım abi. Şöyle hafif yapısını da kısalım. Şöyle tamam. Böyle iyidir ya. Bu şekilde çok da bir şeye oynamaya gerek yok zaten. Böyle gayet e, yeterlidir. Sonraki diyelim ve e, bildiğiniz gibi imparatorluğu birleştireceğimiz için e, iyi bir stat, yani iyi bir şey seçmemiz lazım kesinlikle. Buralardan iyi şeyler seçmemiz lazım. Şimdi burada birincilik ve gönderli silaha e, artı on beceri seviyesi ekliyormuş. E, güzel güce de artı bir veriyor. Burada ticaret ve cazibe veriyor. Bu da aslında fena olmayan bir e, stat. Atletizm ve gönderli silah e, bu da iyidir.
Demircilik kundaklı, izcilik okçuluğu kontrole de artı bir veriyor. İzcilik okçuluk da e, şey yapabilir ama bence en mantıklısı binicilik ve gönderli silah şey yapalım. Zaten e, at üstünde savaşırız genel olarak. E, gönderli silahımızı alırız gene. At üstünde e, mücadele veririz diye tahmin ediyorum. O yüzden e, bir toprak sahibine hizmet eder diye seçeceğim. Burada her türlü liderlik ve taktikten daha iyi bir şey olduğunu sanmıyorum. Ekstra, ekstra bir şey istemiyorsanız. Atletizm, okçuluk hani mesela belki olabilir de. Bence burada liderlik ve taktiği artı birimizi alalım. Keyfimize bakalım çünkü e, çok önemli şey. Liderlik ve taktik e, bir imparatoriçe ya da işte bir imparatorda olması gereken yegane özelliklerden. Atletizme fırlatma. Hmm, çift elli ve demircilik, demircilik ve mühendislik, hekimlik ve izcilik, okçuluk ve taktik, ticaret ve cazibe. Şimdi bence taktik ve okçuluk çok daha işimize yarayabilir ama e, aslında burada e, ticaret ve cazibe alıp sosyalliğe de artı bir alabiliriz. Ama zeka konusunda biraz e, şey olduk, geri zekalı olduk desem çok da e, yanlış bir şey söylemiş sayılmam ama demircilik yapmayacağım. Şu an demircilik yapmayı planlamıyorum. E, belki özel bir demircilik serisi de yaparız ama bu seride demircilik yapmak istemiyorum. Cazibe ve ticaret. Yani aslında cazibe ve ticaret işimize yarayabilir. Ama okçuluk ve taktik alsak daha iyi ya. Aynen, okçuluk ve taktik alalım. Devam edelim. Ee, burada vekillik ve taktiklik. Bak vekillik ve taktiklik. Taktiğe de artı bir almak. E, burada artı üç yapabiliriz taktiği. O da işimize yarayabilir. Piyade olarak ne veriyor? Gönderli ve tek elli. Bak bu da güzel. Süvari, e, bu da şey bu arada. Burada hangi e, şeyleri, silahları alacağımızı belirliyor. Burası da önemli aslında. Kesinlikle. Ee, süvari eğitimi almamız bizim için daha hayırlı olacaktır diye tahmin ediyorum. Kılıcımızı da daha uzun verir diye düşünüyorum. Dayanıklılığa da artı bir almamız iyidir. Ama zeka da lazım kesinlikle. Ee, garnizonda nöbet tutmak, kundaklı yay ve mühendislik veriyormuş. Ama süvari eğitimi almamız bizim için daha hayırlı olacaktır. Burada kesinlikle bence seçmemiz gereken bu sebebi ise şey, e, artı yirmi namla başlatıyor. Artı yirmi nam bizim için gayet önemli. Daha hızlı akıtabilmemiz için oyunu işimize yarar. Ee, burada gönderli silah e, yoktur zaten aynen. Şimdi taktik ve e, serserilik burada fena olmayabilir. Okla savuşturmak da e, okçuluğa artı iki taktiğe direkt üçle e, başlayabiliriz. Tek elli ve atletizm aslında ihtiyacımız olan niye geldi şeylerden birisi. Burada şey de kesinlikle önemli. Hmm, Liderlik ve cazibe almamız da kesinlikle e, işimize yarayabilir. Serserilik, taktik yani bence liderlik de iyidir ya. Liderlik ve cazibe alsak okey bence. Taktiği de üçlüyor burada. Liderliği ikilemek bence okey ya.
Aynen bu şekilde alalım. İsmimiz e, kesinlikle demin de söylediğim gibi. Oh, hemen şuradan bakalım. Athena yapacağım ya aynen. Bir daha kontrol ettim de daha e, güzel bir şey bulabilir miyiz diye. Şöyle Athena yapalım. Buraya ekstra bir şey ekleyelim mi? Athena iyidir ya. İyidir iyidir. E, zorluk savaşçı. E, klan e, üyelerinin getirilerini otomatik olarak dağıt diyeceğim. Ve oyunu başlatacağım arkadaşlar. E, eğitimi kesinlikle e, atlayacağım zaten, ona hiç gerek yok. Klan ismini, klan ismini nasıl bir şey yapalım? Klan ismini. E, bu abimiz. Tamam, eğitimi geç. Eğitimde hiç kesinlikle e, vakit harcamayalım. Ve burada bize bir şey verdiler. E, klan, Neres'tesi budalalığını araştır. Şimdi bu bunu yapacağız zaten mecbur. Ve birinci sancak parçasını buldun diyor. Taktios'un bahsettiği eser. Bu e, heh, burada. Hmm, burası. Gerçek. Hmm. Nasıl yapabiliriz ya? Hmm, ne yapalım ya soyadını? Hmm. Heir of the Calradian Empire şimdi falan. O da saçma olur ya. Hmm. Abi çok kararsız kaldım ya. Soyadını ne yapsak? Hmm. Tanrı'nın eli. Justice of the God. Tanrı'nın adaleti. Hadi Tanrı'nın adaleti mi yapalım? Tanrı'nın adaleti. Ha, Tanrı'nın adaleti yaptım. Çok çok mantıklı olmadı farkındayım ama olsun, çok da önemli değil. Şimdi Calradia'nın e, sancağı Kalra, Calradia İmparatorluğu'nun sancağı nasıl oluyor onu bilmiyorum ama e, şö- şöyle bir şey, bu Fransızların gibi bir şey gerçi de. Hmm, nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Dümdüz klasik bir sancak mı yapsak ya da ya? Şu şekilde. Arkası nasıl olsun? Siyah. Arkası siyah. Aynen. Önü de sarı. Şöyle bir e, çift başlı kartal. Güzel olabilir bence. Ya da şu ya. Bu direkt Roma İmparatorluğu'nun. Aynen, ben direkt Roma İmparatorluğu'nu alalım biliyor musunuz?
Arkası şu şekilde mi? Nasıl bir şey yapalım? Sarı. Şu ya direkt. Direkt Roma İmparatorluğu'nun varisi olduğumuz gibi bir şey böyle. Yani anladınız mı? Sardı sardı. Ama bu şekilde bir sancak gayet de güzel olacaktır. Şimdi ilk başta bildiğim şey maalesef ki bu görevi yapmamız gerekiyor. Nerestez'in budalalığını araştırmamız ve klanımızı kurmamız gerekiyor. İlk başta ilk odağımız e, Nerestez'in budalalığı ve klan kurma üzerine olacağı için çok da e, aşırı farklı başlangıçta yapmayacağız zaten de. Vekili artı bir vermek istiyorum. Şöyle like oranına bir girelim. Burada alabileceğimiz hiçbir şey yok maalesef. Yani turnuva kovalayacağız. Ee, bol bol turnuva kovalayacağız. Yani yapacağımız bir şey yok. Şu an zaten imparatorluktan... Ananı avradını on sekiz yağmacı. Şöyle bir save alalım. Bir save alalım. Tamam. Öncelikle bir save'imizi alalım. <clears throat> Ee, şurada bir e, adam bakmak istiyorum kesinlikle. Viagla Acemisi ve normal acemi. Ya normal acemi toplamak da istemiyorum. Koskoca imparatorluk. Bu arada ilk defa imparatorlukla oynuyorum, onu belirteyim. Ee, aslında Viagla acemilerinden oluşan bir süvari tümeni kurabiliriz. Hani e, şu şekilde. Viagla acemilerini e, buradan imparatorluk süvarisi yapıp bir e, katafrakt ordusu erken aşamada elit bir katafrakt ordusu kurabiliriz. Ama ilk başta bence e, biraz turnuva odaklı gidip para kasmaya çalışıp kervan oluşturmak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Yani benim kanaatim bu şekilde şu anlık. E, yollardan giderken tabii ki asker bakacağım. Asker önemli. Burada bir de görev araç gereç. Peki kaç adet araç gereç istiyorsun dostum? Bir de yemek falan nasıl bir şey vereceksin? Ee, tamam. Kaç bir adet? Bir adet süvari atı. Tamam. Olur. Tamam bak. Kanterion süvari atı gayet iyidir. Yalmars'a doğru ilerleyelim. Ee, asker zaten üst seviye asker bulamayız şu anlık diye tahmin ediyorum. Ama belki hani bir yerlerde imparatorluk süvarisi falan düşer mi diye şey yaptım ama çok sanmıyorum ya. Şimdi ticaret şurada bir araç gereç var mı? Abi iki yüz otuz üç. iki yüz otuz üç çok ya. iki yüz otuz üç şu an vermem. Bu ne lan? Kuşan. Kuşanabiliyor muyuz lan onu? Neyse. E, iki yüz otuz üç vermek istemiyorum abi. Daha uygununu bulabileceğimi düşünüyorum. Ama e, mantıklı olan galiba şu an gördüğümüz askerleri almak ya. Biz de onları alalım aynen. Rohate'e doğru ilerleyelim. Rohate'de bakalım e, istediğimiz şeyi bulabilecek miyiz? Bu e, ortak alan. Şu asker bakmadık. Tamam, Viagla cemillerinden toplamaya başlayalım ya. Ben yirmi kişilik dediğim gibi elit bir süvari e, kol ordusu kurmak istiyorum. E, burada bir lütfen uyguna araç gereç var deyin ya. yüz altmış bir. E hadi yüz altmış bire bir tane alıp verelim abi ya. Kanterion süvari atı iyidir. Neden iyi? Ee, hem kendimize kullanabilmemiz için iyi. Hmm, erken aşamada. Ve ben cazibe de şey yaptık. Gördüğünüz gibi savaş atı hani uyguna yüz altmış dinara bir savaş atı aldık diyebiliriz kendimiz için. Gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi Lageta'ya doğru iler. Ya ben direkt Batanya topraklarında biraz dolaşacağım. Hatta e, yirmi tane şey Viagra Cemisi toplayalım. Sonra şey yapalım. Kesinlikle. Ee, bir Turnuvalara girişelim, görevlere girişelim. Erken aşamada hızlı hızlı kendimizi kasmaya çalışalım. Ne kadar hızlı gelişirsek o kadar iyidir. Şuradan aynen. Bak bunları alamıyoruz. Neden? İlişkim yok. Ee, senin ilişki bir gereken ilişki on. Tamam, anladım. Ee, şu an yağmacılara bulaşmak istemiyorum. yirmi kişi olursak belki o zaman ee, onlarla haşır neşir oluruz. Ama şu an değil. Ee, daha fazla şey yapmak istemiyorum. sekiz kişi şimdilik yeterli. Biz Marunat'a doğru ilerleyelim. Marunat'ta e, turnuva varsa umarım vardır. Ee, buralarda askere... Aa, bir dakika. Sen Batanya Orma. Ha, bunun daha çok var ya. Dedim ba- eğitimli Batanya savaşçısı bulursak direkt Batanya incisi yaparız. Hani süvari. Erken aşamada neden süvari olarak gezmek istiyorum? Çünkü e, daha hızlı, daha e, atik birim olmak önemli. Ve süvarilerin de biliyorsunuz piyadelerden daha iyi performans sergiledikleri çok açık. E, Seanon'da maalesef şey bulamadık. Tüccar kervanı eşlik görevi. Yapılabilir, yapılabilir ama şu an e, ilk başta bir turnuva yapıp ondan sonra bunu yapmayı kesinlikle daha çok isterim. Çünkü e, hem asker derler. Aha, Melidir, bir dakika. E, Melidir önemli. Çünkü şey yapacağız. E, Neres'in budalalığı. Aynen. Anlıyorum. Tamam. Büyük zafer bunu kim? Aynen. Av sırasında ortadan kayboldu. Ve Kalolo kral oldu. Tamam. Kabileleri savaş yoktu. Kral İmparatoru yeminlerle mühürlenmiş bir barış anlaşması yapmış olsa da hepimiz savaşmayı istekliydik. Gözümüzü intikam bürümüşken kutsal yeminlerin onuru kim önemserdi? Pusu. Çok iyi planladığım uygulamayı hiç kimse yasamaz. Ancak Sturgiyalıların imparatorluğunun ana kuvvetleriyle Vlandiya ise meşhur süvarileriyle çarpıştığında yadsıyamam. Dolayısıyla şan ve şerefin büyük kısmı Batanya evlatlarına ait olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta ne kazandık? Sturgiyalılar bizden her zamankinden daha fazla nefret ediyor. Vlandiyalılar da imparator İmparator Vlandiyalılar da. Paramparça ne diyebilirim ki? Bir savaşın amacı olması gerektiğine inanırım ama sanırım halk arasında benim gibi düşünenler azınlıkta. Teşekkür ederim. Hmm, teşekkür ederim. Ee, görev için yeterince. Kont Melidir'den e, ilk Neres'in dalalı için konuşulacak soylularla e, bir şeyi görevi hallettik. Gerçekten iyi oldu bu bizim için. Ee, çünkü biraz da şeyde ediniyoruz şu an. Ee, bilgi de ediniyoruz Calradia hakkında. Şöyle Dunglanes'e doğru ilerleyelim. İyi iyi. Bizim için iyi. Bu iyi oldu. Şimdi Dunglanes'te aha turnuva var. Yağmacılarla uğraşmayayım ya, boşver. Turnuvamıza bakalım hemen. Turnuva ne durumda? Ee, ödül avcıları tarafından ele geçirilen arkadaş görevini kesinlikle yaparım ama askerin yetersiz der mi bana? Aha, demedi. Çok iyi. Tamam, öncelikle bu görevi alalım. Bu görev bizim için çok iyi. Ee, üç bin dinar veriyor bildiğiniz üzere bu görev. Hemen arenaya, turnuvaya katılalım. Neşter. Early game'de yapacak bir şey yok. Hani evet teşekkürler diyeceğiz ama kesinlikle Neşter e, isteyeceğim son şeylerin başında geliyor. Hop, ne düşürdüm lan? Tamam, önemliymiş.
Hemen şuradan meşlere bir bahis koyalım. En kötü de turnuva geldi arkadaş. En kötü turnuva denk geldi yani. Hop, o kafaya atamadık, kötü oldu. Hemen şurada birazcık indirelim şu adamları. Aynen. Seçkin Batarya Savaşçısını indirmiş olsam da karşımda e, Batarya Fiyanı var. Onunla indirdim, onunla indirdim. Sıkıntı yok. Bunu da indireceğim. Kim bu? Batanya yeminlisi. Oy, Batanya yeminlisini de ayağımızın altına aldık ama evet, bir ok yememiz hoş olmadı. Şuradan bir ok yemişiz. Hop şöyle. Benden kimse kalmadı mı ya? Var var. Egan yanımda. Oo, beni indirdiler abi. Peki biz üst tura çıkabildik mi? Çıkamadık. Evet, zor. Evet, üst tura çıkamamız var ya, rezalet oldu ya. Gerçekten e, çok acınası bir durum. Ve üst tura çıkarız diye düşünmüştüm ya. Of, çok kötü oldu. E, sarı ünlemli lordlar bizim için önemli. Onları e, kaçırmamak lazım. Onun haricindekiler çok da mühim değil. E, burada Batanya gönülleri var sadece. Neyse dur, sığınağa gidelim abi. Ya da vaktimiz var mı? Neyse, sığınağa şey yapmayalım. Tabii gün daha beklemeyelim. Hiç gerek yok. Hemen yani şurada sığınağa saldıralım. yedi adet imparatorluk veya e, asker için biraz daha yer var. Yerim yok ki. İki tane daha asker alabiliyorsun yanına diyor ama iki askerimiz yok. Hüc dur. Hücumlayalım. Abi hücum hücum. Aynen hücum. Hızlıca koşalım abi. Yani e, daha iyi bir başlangıç yapabilir miydik? Kesinlikle. E, o turnuvayı kazanarak daha iyi bir başlangıç yapabilirdik ama olsun olsun olsun. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Olur böyle şeyler. Şöyle şunu sırtına sırtına ve bizim çocuklarla vuralım. Helal olsun. Helal olsun. Güzel. Ee, şu çocukları bir an önce imparatorluk süvarisine çevirirsem kendimi daha mutlu, daha rahat hissedeceğim kesinlikle. Başlangıçta şimdilik böyle takılalım. Ee, bakalım imparatorluğu ilk defa birleştirmeye çalışacağım. Bunu kendi krallığımı kurarak yapmak istiyorum. Çünkü okuduğum, yani gördüğüm kadarıyla yani bir krallığa katılıp da bunu yapabiliyorsunuz ama yani bu imparatorluğu birleştirseniz de imparatoriçe gene imparatoriçe veya imparator genelde şeyler oluyor. Genelde değil, direkt öyle oluyor. O yüzden böyle bir şeyin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Yani imparatorluğu başkası tahttayken birleştirmenin bir anlamı var mı sizce? Bence yok. Yani çok mantıksız bence. Kesinlikle çok mantıksız. E, yaralanmış en azından. Ya, o yüzden böyle e, saçma bir şeye girişmektense birazcık daha zamana yayıp uzun soluklu bir seri oluşturup e, şey yapabiliriz. Yani e, adını siz getirin. Ve benim çar niye böyle koşuyor ya? Böyle yamuk koşuyor. Neyse. Ha, dediğim gibi o oğlum bizimkiler yatıyor lan. Yatmayın lan. Abi hemen hemen yardım edin çocuklar. Ee, dediğim gibi kendi krallığımı kurarak buna devam etmem kesinlikle çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü abi çok mantıksız ya. Hani niye ben gidip şey yapayım ki? Başkası tahttayken bir imparatoru birleştireyim, ne gerek var? O yüzden E, uzun soluklu bir seri yapıp bunu zamana yayıp güzel bir e, serüven oluşturup kendi krallığımızı ve Calradia İmparatorluğu'nu kurup birleştirmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi şuradaki e, çocuğu da bir indirelim. bir ve bir atacağım mecbur. Çünkü biz de dört kişiyiz, adamlar daha sağlam. E, pekala diyelim ve şu çocukla bir e, V S atalım. Ve bunun silahı çok sıkıntı gözüküyor bu arada. Birkaç darbede benim kalkanı indirir diye tahmin ediyorum. E, şöyle bir... Aha. Oo. Oğlum çok vurdu lan. Tek hiti bana canıma mal oldu. Sıkıntı, bir hit daha yemememiz lazım. Tek yiyebiliriz. Ve adama da yedi yedi vuruyoruz. Bu çok sıkıntı. sekiz sekiz. Aha. Yani. Şimdi bu görev de mi iptal oldu? Oha, tutsak alındın. Hadi ya. Evet, oyuna eksi birle başladık. Olur. Arada olur. Ne yapalım arada? Olur diyelim. Yani bu kötü oldu ya. Tüm askerlerimiz askerlerimiz boşa gitti. Yani iki yüz, iki yüz altmış tüm paramızı istiyorlar. Teklifi kabul edeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Tüm askerlerimin gitmesi sadece canım sıktı. Abi olmadı bu ya. Neyse olur. Olur. Her zaman mükemmel bir başlangıç yapacağız diye bir şey yok. Mentali kırmayalım. Ee, Carbench'teki turnuvaya odaklanalım. Bakalım belki burada bir e, Tialat'ı verirler. İnşallah Tialat'ı verirler ve e, tek eli sakallı balta. yüzde otuzda H P'miz var. Yani biraz H P biriktirmemiz lazım. Biraz H P biriktirmemiz lazım. Burada ne var? Ee, ürünü satamaz. Yani kötü oldu. Kötü oldu. Olsun. Olsun. Olur böyle şeyler. Hmm, yani biraz fazla mı yavaş iyileşiyoruz acaba? Ne dediniz o işe? Şöyle bir, bir iki gün bekleyelim ya. Olur öyle şeyler, yapacak bir şey yok. Bakalım. Şöyle bir yüzde elli H P yeter diyelim ya. Hadi. Ağır savaş. Aa! Şeyler değişebiliyormuş lan. Bekle. E tamam, bundan sonra ben o zaman turnuvaya girerim. Her gün değişiyor anladığım kadarıyla bu arada. Anladığım kadarıyla ve Siramus geldi abi level birde. bir ve bire Siramus'un gelmesi hiç hoş olmadı. Abi. Hadi. Aman diyeyim abi. Hah, iyi indirdik Siramus çünkü biliyorsunuz bir lord. Lord olduğu için ağzımıza sıçabilir istediği an. O yüzden sıkıntıydı abi. Ben hemen ee, şurada bir, bir kişiyi indirerek başlayacağım. İkinci kişiyi de şöyle indirdik. Tamam, dört ve iki ise her türlü çıkarız diğer tura ben ölsem de. Ölmeyin lan. Oğlum. Şş. Abi iki ve iki. Ve karşıda Tegan var. Aha tamam, birini indirdik. iki ve biri de kaybetmezsiniz herhalde ya. Batanya yanına karşı. Guaran var sonuçta koskoca. Bakayım. Ee, mevcut başa atlamak istiyorum. Evet tamam, bir sonraki tura katıldık. Şimdi iki ve iki çok iyi oynamamız lazım. Benim yarım H P'm var. O çok sıkıntı. Tek yiyebilirim her an.
Hadi. Ben bunu indirdim. Sen de onu indirdin. Aa, helal aslan parçası. Asil Batalyon Savaşçısıyla bir ve bir alırım diye tahmin ediyorum. Balta olması çok daha iyi bir şey. Baltayla bloklamak çok daha rahat oluyor. Şöyle bir elli yedi ile başladık. Ay, oy çok iyi. Çok iyi. Bu omuz zırhını kullanmayı çok isterim. Ama şu an early game'de param olmadığı için hemen, e, bunu nakite dönüştürmek bizim için çok çok daha avantajlı olacaktır. Ve ilk turnuvamızı burada güzel bir şekilde kazandık. Bu bizim için çok iyi bir can oldu. E, o yüzden şimdi şurada bir save'imizi alalım. iki bin yedi yüz dinarımızı cebimize attık. Bu benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı kesinlikle. Ve evet, bir vekil daha vermek istiyorum. Erzak çeşitli. Aa oğlum, Kanterion süvari gittim. Oh, gitmemiş, çok iyi. Tamam, bizim yemek almamız lazım bu arada, onu unutmayalım. Ticaretten şurada bakayım, tahıl ucuz mu? Değil. Tamam, tahıl ucuz değilse para vermem. Evet, Penkanok ananı avradını. Belki çözüm buluruz. Ne kadar? iki yüz, tamam. Ee, mecbur abi. Hiç, hiç vakit kaybetmeyelim bunlarla. Yani ee, maalesef şu an... Hayır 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 hayır. Tamam. Şuradan kaçtım. Sığınak var. Hmm. Bu demek oluyor ki Sargot şehrinde belki... Ne oluyor lan? Abi. Neyse, olur olur. Ee, büyük ekranda gezmemek lazım. Aynen şu an olduğu gibi. Sargot'taki bir e, şey var. Özel silah siparişi. O zaman şuraya bir gidelim. Tamam, imparatorluktan birkaç adam toplayalım. Bizi böyle pat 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 durdurmasınlar. Gene biraz adamlarımızı toplayalım. iki bin iki yüz dinarımız var şu an. Çok iyiyiz. Ee, o turnuvayı kazanmamız bize güzel bir e, ruh üfledi. Ee, bu da devamını getirir serinin. Ee, asker limitimi çünkü fulllemek istiyorum. Hatta bir tane de şundan alırım, önemli değil. Ee, bunu da imparatorluk şey yaparız. Atlı okçusu yaparız belki. Bilmiyorum. Yani on bir kişi olduk bile. Bu bizim için güzel bir haber. Hemen şu ikisini daha alacağım. Güzel asker topladık. Şimdi e, hemen Ortişi'ye gideceğim. beş moral kaybedebiliriz. beş moral ne lan? Erzak yok. Tamam, erzak şimdi yapacağız. Aha, burada turnuva da var. Çok iyi. Burada, e, şey ne kadar? on üç. Tamam, şöyle birkaç tane var. Kaç günlük erzağımız var? Bir yedi, bir haftalık. Şöyle on, on beş, üç, neredeyse bir aylık yemeğimiz var. Güzel. Tüccar kervanı eşlik görevi de var burada. Asker, asker yok sadece. Tamam, olur olur. Ee, arenaya bir gidip turnuvaya katılacağım. Ba- e, bağcıklı kumaş. Bir dakika, bu tahmin ettiğim miğferse on beş K. Tahmin ettiğim miğ- değilmiş. Tahmin ettiğim miğfer değilmiş. Tamam, olsun, olabilir olabilir. Tahmin ettiğim miğfer olsaydı on beş K'ydı. Biliyorsunuz şu Aseraylıların taktığı miğfer var ya. Onu turnuvada verince on beş K ediyor. Olsun, şimdilik bir başlayalım da şöyle bir startımızı verelim. Evet, yeşil, yeşiller ölüyor. Yeşillerin ölmemesi lazım. Bak bizim çocuğa hemen yardıma gidelim şöyle.
Yardım edebiliyorsak edelim, bizim çocuk ölmesin. Çünkü ne kadar fazla kişi kalırsak bir sonraki tura çıkma ihtimalimiz o kadar artar. Şöyle İmparatorluk Lejyonerine e, bir kafa atalım. Hadi oğlum sen de bir iş yap. Aa, iki tane mavi geldi. Biz burada bizim çocuk kurtarabileceğimizi sanmıyorum pek. Evet, yattı aşağı. Bizden bir e, Fea diye bir lord kalmış. Dur, bu bizi vuruyor abi, çok vuruyor. Şimdi bizim kırmızı ve sarıyı ortadan kaldırırsak bir tur sonraki tura garanti geçiyoruz. Şunu bir... Aa, onu vuraydım iyiydi bu arada. Hmm, evet. Kalanlar da neredeyse full atlı ha. Aha, yirmi ben vurdum. Hadi F vur buna. Helal. Çok iyi. Tamam. Her türlü bir sonraki tura kaldık. Bu garanti. En azından bunu biliyoruz. Ben de elli iki vurdum bunun kafaya. Çok iyi. elli iki vurmuş olmam çok iyi. Bir dakika. Yayında böyle mi gözüküyor oyun harbiden? Yayında niye on F P S oyunla? Yayında böyle... Aşkım yayında F P S on mu? Dur bakayım. Şöyle kafasına kafasına. bir ve birde alırız biz bunu ya. Yeriz, yedik yedik yeriz değil yedik. Hop şöyle bir daha yirmi bir. Şöyle bir tekme daha. Hadi. Hadi bir yirmi bir daha. Ölümsüz çıktı Lord arkadaşlar. Fea. Fea diye okunuyordur diye tahmin ediyorum ama. Haydi. Ver ulan bize turnuvayı. Oy, otuzla indirdik. Çok iyi. F P S'i bir mi? Oğlum bir dakika daha e, almamışız. F P S bir mi? Hop şunu bir otuz dokuz çok iyi. otuz dokuz vurmamız çok iyi oldu. Biz bunu indiririz. Biz bunu indiririz abi. Tamam. Ben şimdi bunun kafasına ok ata ata. Şey, ok ne ya? Ee, dart, cirit. Dart. Dart ata ata, cirit ata ata indiririm. Aa, bizim çocuğa vurduk. Lejyonerle bir ve bir kalmayalım. Helal. Çok iyi. Hayatım ee, şeyi soruyorum. Dur şunu bir indirelim de. Bende yayında F P S bir gözüküyor. Hani çok kasıyor. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi şu turnuvayı da kazanalım abi. Şu turnuvayı da kazanalım. Şöyle yirmi dokuz kafaya. on altıda İmparatorluk Manivelont'unu indirip burada kaskı kazandık. yedi yüz ya yedi yüz dinara bunu satacağımı kafama giymem kesinlikle daha iyi olacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, ilk videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Buraya kadar vaktini ayırıp beni dinleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirebilmişizdir. Aşağıdan bir dakikanızı ayırıp abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.